İstanbulluyum diyorum. Tabii ki canım yani. Ne diyeceğim yani.
Bulgar kökenli Türk'üm diyorum.
Makedonya kökenli Bulgar Türk vatandaşıyım diyorum.
Kendimi normalde tabii ki Türk olarak tanıtıyorum. Fakat İstanbul'da bu işin içinde özel bir yer tutuyor.
Elbette ki İstanbullu. Hem de fena halde İstanbullu.
Jovano, Jovanke, kraj Vardarot sediš, mori belo platno beliš, belo platno beliš, dušo se nagore gledaš. Kraj Vardarot sediš, mori belo platno beliš.
on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısından itibaren İstanbul'a yerleşmeye başlayan Bulgarlar geniş bir ekaliyet oluşturmuşlardı. Savaş yılları, siyasi dönem değişiklikleri sonucu giderek azaldılar. Bir dönem sayıları beş binlere varan Bulgarlar şimdi ise sayıları beş yüz ile ifade ediliyor. Şimdi içinde bulunduğumuz Şişli'deki Ekzarhane binası onların dini olarak en üst makamına ev sahipliği yapıyordu. bin dokuz yüz on üç yılında Osmanlı hükümetinin şifai olarak önerimiyle buradan ayrılan Eksar birinci Yosif Sofya'ya gitti ama Eksarhane ve Bulgarlar İstanbul'da yaşamaya devam ediyorlar. Sayıları giderek azalsa bile.
Да лети с балон. Балон. Алени има. Бяло, зелено, червено. Чувам пак моите деляни.
Bulgaristan konsolosun bir ricası üzere açılan kursta Bulgarca ders vermemi ister misiniz dediler. Hay hay, ben severek veririm dedim. Bunlar tekil olarak. Tek kişinin her pazar kurs, Bulgar, Bulgarca kursu veriyorum ve bu kursa gelen öğrencilerin aileleri bazıları karışık aile, bazıları yerli e, e, Türk'le evli Bulgaristan göçmeni veyahut da e, Ermeni ile evli e, Türk ailesi burada kursa gelip Bulgarca dersi e, e, alıyorlar ve ben onlara severek bu dersi veriyorum.
İstanbul'un Şişli ilçesinde bulunan Bulgar Egzarhane binası bin dokuz yüz yedide on bin liraya Maksut Bey isimli bir Türk'ten satın alındı. O tarihte Egzar birinci Yosif adına tescil edildi. Egzarlık o yıllarda Patrik'ten sonra gelen bir dini makam olarak kabul ediliyordu.
yirminci asrın başında işte bin dokuz yüz üç isyanı, daha sonra Balkan Savaşı, daha sonra Birinci Dünya Savaşı derken bizim dedelerimizin yaşadıkları yerler bir kısmı Sırbistan'ın, bir kısmı ise Yunanistan'ın hakimiyetine geçmiş oldu. Bu durumda bizim aileler, bizim dedelerimiz ne diyeyim şimdi Yunanistan'da yaşamak isteyeceklerine veya Sırbistan'da daha evvel alışık oldukları, bildikleri, tanıdıkları İstanbul'da yaşamayı tercih ettiler. Yani bizim bu açıdan tamamen yüzde yüz bir Osmanlı bakiyesi olduğumuzu söyleyebiliriz. Yani oradan bu savaşlar nedeniyle buraya İstanbul'a gelen Türk asıllılar ne kadar Osmanlıydı ise bizim dedelerimiz de o kadar Osmanlıydı. Yani bizim özelliğimiz, yani şu andaki küçük bir grup için ileri sürülebilecek özellik bu. Adalara ilk yerleşenler Heybeli Adası'nı tercih etmişler. Yani orada kalıcı olarak kalan Bulgar ekaliyetinden birkaç ailemiz var.
Bulgar ekaliyeti.
Diğerleri daha ziyade Yeşilköy'ü, bir kısmı da Boğaz'ı tercih etmişler. Boğaz'da oturan e, Bulgar aileler var.
Onun bir semti var mı?
Halen orada oturanlar var. Mesela e, Tarabya'da Kıyı Restoran var. Onların sahipleri işte bizim cemaatin üyeleridir.
Hmm.
Yeşilköy'de Bulgar'ın yeri diye meşhur bir mekan vardı, meyhane.
Evet.
Orası da yine e, bizim cemaate mensup kişiler tarafından yönetildi. Yani orada da yazları çok sayıda aile oturdu Yeşilköy'de.
Aileniz İstanbul'a geldiği zaman hangi mesleklerde çalışarak hayatını idame ettirmiş?
Dedelerimizden gelen meslekler çok sayılı. Başka şey bilmezlerdi. Ya sütçü olurlardı, ya işkembeci olurlardı, ya bahçıvan olurlardı. Bir kısmı da börekçi olurdu. Unlu mamul. Mesela benim baba tarafım sütçüdür. Halen Kumkapı'da dükkanımız duruyor. Ve herhalde o eski nesilden kalan, artık kalan son dükkan da bu. Beşiktaş'taki Bay Pando vardı. O yakın geçmişte kapandı. Anne tarafım İşkembeciydi. Aksaray'da meşhur işkembeci Vangel Usta.
İstanbul'un Bulgarları imparatorluktaki diğer uluslardan farklı değildi. İstanbul'un ve Osmanlı'nın öz evlatları olarak kabul ediliyorlardı. Bu gelenek Cumhuriyet'in ilk yıllarında da sürdü. Dolmabahçe Sarayı'na Bulgarların ürettiği süt ve sütlü mamuller servis ediliyordu.
Orijinal çikolata, anlamadım.
E, yoğurt süt veriliyordu vesaire, öteberi veriliyordu saraya.
Dolmabahçe Sarayı'na.
Dolmabahçe. Ben de takıldım peşine. Ya babamdı, amcamdı, kimdi? Kimdiyse o bilmiyorum. Gitmişsin. Şöyle baktım biri oturuyor orada. El salladı, gel. Kime geldin? Konuşmadım. Şöyle başımı okşadı, hemen kaçtım. Dışarıdaki adam beni <laughs> bekliyordu. Neredeydin sen? Dedim böyle böyle biri çağırdı. Kimdi o? Ne bileyim kim olduğunu dedi. Dedi o Atatürk'tü. Öldüğü zaman da on üç yaşındaydım. Okulun son sınıfında bütün okullar Dolmabahçe'de yatıyordu. Bütün okullar önünden geçti.
Bu dükkan eskiden e, neredeyse yedi yirmi dört çalışırdı.
Hmm.
E, tam çünkü meyhanelerin ortasındayız. E, babamla amcam nöbetleşe çalışırlardı. Aklınıza süt ürünü olarak ne geliyorsa dondurma, kaymak, tereyağı, yoğurt, sütlaç, keşkül, yani bir sütçü dükkanı mantığında aklınıza gelecek her şey bu dükkanda yapılırdı. Sadece süt gelirdi. Ondan sonra burada imalat yasaklandı. Şu anda şu anda sadece bir ticarethane.
Ama kahvaltı geleneği sürüyor.
Kahvaltı, kaymağı kendimiz yapıyoruz. Yani tereyağı, süt mamullerini yine kendimiz yapıyoruz.
Babam benim eski Beşiktaşlı Hristo, Hakkı Babalar zamanında oynayan futbolcu. Ee, zaten lakabı Sütçü Hristo diye geçerdi o zamanlar, öyle anlatıyorlardı. Ee, yoğurt, e, yoğurtçuluk yapıyordu daha çok. Hatta yine benim spor olduğu için daha çok e, eğilimim, ablam da voleybolcuydu. Ee, bebek yoğurdu diye çıkarılmış, ablamın bebeklik resmi vardı üstünde.
Zamanla Bulgarların yüksek tahsil yapan çocukları geleneksel mesleklerden uzaklaştılar. Kumkapı'da eskinin izinden giden ve günümüze ulaşan tek bir dükkan ve eski metruk evler kaldı. Bir de hatıralar.
Bugün hiç kimse kalmadı ama e, eskiden neredeyse İstanbul'da bulunan bahçıvanların yüzde sekseni Bulgardı. E, hatta çok enteresan bir şey, bir araştırmamda rastladım. E, on yedinci yüzyılda İnci Cihan'ın bir kitabında e, bütün e, bahçelerin Bulgarlar tarafından e, bak ekilip biçildiğini, bahçıvanların Bulgar olduğunu anlatır. E, bunun dışında süt ve süt işleriyle ilgili uğraşanların neredeyse yüzde doksanı Bulgardı. E, hep değişik yerlerden gelmiş ki benim ailem de muhallebiciydi. E, İstanbul'un en eski muhallebicilerinden biri. E, tahminen e, bin dokuz yüz otuzlu kırklı yıllarda İstanbul'da altmış yetmiş tane e, Bulgarlar tarafından e, açılmış muhallebici dükkanı vardı ki birçoğunun tarihi daha eskiye dayanıyordu. E, Sultanlık döneminde, Osmanlı İmparatorluğu döneminde e, örneğin sultanın bütün seyisleri Bulgardı.
İstanbul'da Bulgar olduğunuz için mağduriyetler yaşadınız mı?
Evimizde, Aksaray'daki evimizde rahmetli anneannemin oturduğu bir kerevet vardı. O kerevet bir e, patchwork türü bir kilimle örtülüydü. Niye dedim senin bu kadar çok güzel örtülerin varken bunu şey yapıyorsun? Cevap vermedi bana. Sonra annem duydu bu konuşmayı. Ben daha çocuğum yani <clears throat> ortaokula yeni başlamışım veya o, o yaşlardayım yani. Anneannem dedi onu altı yedi Eylül'de e, evde kesilen halı parçalarını dikerek yaptı dedi.
İstanbul'da altı yedi Eylül bin dokuz yüz elli beşte başta Rumlar olmak üzere Hristiyan nüfusun barındığı semtlerde büyük saldırılar yaşandı. Selanik'te Türk Konsolosluğu'nun bahçesine atılan bir patlayıcının Atatürk'ün evi bombalandı şeklinde yorumlanmasıyla halk kışkırtılınca ülke tarihine iki kara sayfa daha eklendi. Hedefte Rumlar vardı. Ancak Ermeniler, Yahudiler, Süryaniler ve Bulgarlar da bu saldırıdan nasiplerini aldılar.
dört beş katlı bir apartmanın en üst katında oturuyorduk. Bütün arkadaşlarımız, komşularımız Türk'te en üst katta biz oturuyorduk. İşte oraya böyle bir grup e, hücum etti belirli bir saatte, gece yarısından sonra. Fakat tabii kapımızı da dağıttılar. İşte o grup içeri hücum etti. Fakat bir tesadüf diyelim, grubun başındaki kişi babamı Mahmut Paşa'dan, işte dükkandan tanıyan biri çıkınca o grubun bize herhangi bir şekilde şey etmesine, yani zarar vermesine engel oldu. O kişileri aşağı indirdiler. iki üç kişi kaldılar. İşte bayrağımızı astık, ettik filan. Daha sonra da o gece saat üçe doğru o tankların sesi duyulunca da kalkıp gittiler. Yani ya tabii büyük bir korku yaşadık da neticede ailemize bir zarar gelmedi. Daha az mağdur olanlar arasındaydık. Yani bizden çok daha fazla mağdur olanlar oldu. Bizim o zaman evimiz de e, tahrip olmadı. Dükkanımız da büyük bir zarar görmedi. Hatta o zarar da daha sonra tazmin edildi. Yani böyle bir uygulamada yapıldı zamanında.
O zaman muhallebicilere sütçü diyorlardı. Kılıç Ali Paşa Camii'nin karşısında dört katlı bir bina varlık için alındı. Efendim altı yedi Eylül'de dükkanı efendim parçaladılar. Ve ben efendim Teknik Üniversitesi'nde imtihanlarını verdim, makine mühendisi olacaktım. Çalışmaya mecbur kaldım. Ve efendim otuz beş sene sonra Avusturya'da Graz şehrinde efendim felsefe, felsefe ve psikiyatri ve tercümanlık masterimi verdim.
İstanbul'da Bulgar olarak yaşamanın bazı zorlukları da vardı. Bunların başında da ulu orta Bulgarca konuşmamak geliyordu. Çünkü Türkiye'nin resmi dili Türkçeydi. Vatandaş da Türkçe konuşmalıydı.
O zamanlar vatandaş Türkçe konuş şeyi vardı, propagandası vardı. Trene bindik, Bulgaristan'dan bir teyzem gelmişti. Tabii kadın Türkçe bilmiyor ve mecburen Bulgarca konuşuyoruz kadınla. E, trendekilerden biri kalktı, Türkçe konuşun burada dedi. Biz de dedik ki çok özür dileriz ama yabancı misafirimiz var. Konuşamayız Türkçe çünkü anlamıyor kadınca. Kadın da anlamadı zaten, ne oldu, ne dediler dedi.
Osmanlı'dan geliyorlardı. İçinde bulundukları toplumun ayrılmaz parçası olduklarını düşünüyorlardı. İstanbul'un Bulgarları hep böyle düşündüler. Tersi durumlarda yaşadıklarını da kendilerine saklamayı tercih ettiler.
Başta dedelerimiz olmak üzere hiçbir zaman eskiyle ilgili bir şeyi bize kötü anlatmadılar. Ne yaşadıklarını, ne sıkıntılar yaşadıklarını biz çok daha sonra hani aklımız ermeye başladığında ancak sorgulayarak, zorla ağızlarından alarak, okuyarak öğrendik bir sürü şeyi.
Benim ailemin anlatmadığı şeyler daha çok böyle hani bir gayrimüslim olarak yaşadığımız, e, yaşadıkları daha doğrusu negatif şeyler diyebilirim. Hiçbir zaman anlatmadılar onları. Hani şimdi böyle aman canım oldu bir şeyler şeklinde hep geçiştiriyorlar.
Bundan bilmem kaç sene önce o, o, o zamanki konjonktür içindeki bir takım tarihi olayları e, mer- iş, hayatımızın merkezine koyup hayatımızda zehretmenin bir, bir manası yok bence.
Dinleri farklıydı, dilleri farklıydı. Bazen İstanbullu olmak yetmeyebiliyordu. Bırakıp gitmek de çözüm değildi. Ama deneyenler oldu, hem de çok fazla.
Gelecek görmedikleri için, çocuklarına bir gelecek göremedikleri için gittiler. O yüzden azaldık zaten çoğu. Bulgaristan'a giden oldu tabii ama çok azdı. Ee, mesela benim dayım gitti Bulgaristan'a. O gitti, bir daha gelemedi. Orada evlendi, çocuğu oldu. Bulgar hükümeti onu bırakmıyordu. Ee, otuz beş yıl sonra bir günlüğüne İstanbul'a geldi. Çünkü eşini ve çocuğunu bırakmadıkları için geri dönmesini garanti etmek için onu orada tuttular.
Bayağı şey gibi, esir gibi böyle.
Aynen öyle. Tabii o şartlarda, bunu şunun için anlatıyorum. Bulgaristan'a kim gitmek isterdi ki bu şartlarda? Kimse gitmek istemez. Zaten onun için Bulgaristan tercih edilmedi o devirde.
Eşiyle birlikte uzun yıllar Midilli Adası'nda turizm sektörü içinde faaliyet gösteren milli voleybolcumuz Violetta için memleket kavramının karşılığı her daim Türkiye ve İstanbul oldu.
Midilli bana şöyle acı geldi. Ee, evimden Sarımsaklı'yı seyrediyordum. Ayvalık, Sarımsak,